Od romanında İskender Pala, Yunus Emre'nin hayatının uzun bir bölümünde dervişliğe ve şeyhliğe kavuşmasını şiirlerine dokunan bir ahenkle ele almaya çalışmıştır. Romanın başlangıcında Molla Kasım adında bir genç söze başlar ve Yunus'un dergahına gidip onu tanıdığı günleri güzel bir girişle anlatmaya başlar. Romanın geri kalan kısmı Yunus'un Molla Kasım'a anlattıklarından ibarettir ve yine aynı şekilde sonuca varır. Romanın başında Molla Kasım yağmurlu bir günde balık tutarken yanına gelen bir adam bir deste kağıt uzatıp gider. Molla Kasım bu kağıtların şiir olduğunu görür ve bir tanesini okur. Hoşuna gidince içlerinden başkalarını da okumaya başlar. Bazılarını beğenmeyip geçer, derken hoşuna gidenleri de gitmeyenleri de okuyup önündeki ateşe atarak yakar. Sonra uyur, rüyasında Yunus Emre'yi görür. O şiirlerin Yunus Emre'ye ait olduğunu öğrenir. Çok üzülür ve bunları tekrar ondan dinleyip yazmak ister. Düşer yollara ve onu bulur. Sonra sözü Yunus Emre alır. Kendi hikayesini Molla Kasım'a anlatmaya başlar. Yunus, Anadolu'nun Moğol akınlarıyla ve Bizans saldırılarıyla inlemekte olduğu, her gün katliamların yaşandığı, yokluğun insanları kırıp geçirdiği zamanların insanı olarak yaşanılan bu felaketi anlatır önce. Eşi Sitare'yi, asıl adı Elif olmasına rağmen Yunus ona yıldız anlamına gelen Sitare adını vermiştir. Oğulları İsmail ve İbrahim'i bu felaketten kurtarmak için ne büyük çabalar sarf ettiğini anlatır. Ucasar'daki baskınlardan kaçıp Temur Alp ve Satınine ile birlikte Sarıcaköy'e gelirler. Fakat çekik göz denilen Moğollar burada da onlara aman vermez. Köylerini basar, tüm evleri ateşe verirler. İbrahim'i bu saldırılarda kaybederler ve her gün ölme korkusuyla yaşarken Yunus tüm köyü başka bir yere göç ettirmek için keşif seyahatine çıkar. Dönene kadar çekik gözler Sarıcaköy'e tekrar baskın düzenler ve taş üstünde taş bırakmazlar. Sitare çekik gözlerle mücadele ederken son nefesini verir. Yunus'un fani hayatı aslında biricik eşi Sitare ve göz bebeği İbrahim'i kaybetmesiyle başlar. Daha sonra onlara kavuşacağı günü arzuyla bekler durur. Diğer oğlu İsmail'i ise Sitare kuyuya saklamıştır ve orada bulup Satinine'ye emanet ederek tekrar Sarıcaköy'den gider. Yunus tekrar köye döndüğünde oğlu İsmail'i fedailerin kaçırdığını öğrenir ve dünyası başına yıkılır. Kalan ömrünü Tapduk Sultan'ın yoluna ve İsmail'i aramaya adar. Tapduk Sultan, Yunus'un bir derviş ve sonra şeyh olmasını sağlayan bir Allah dostu, alim ve şeyhtir. Onun dergahına giden Yunus yıllarca ona hizmet eder. Dergaha odun ve su taşır.
Bir ara Yunus dergaha bu kadar hizmet etmesine ve tasavvufa bu kadar kendine yakın hissetmesine rağmen kendisine daha güzel görevler verilmediğini bahane ederek dergahtan kaçar. Tapduk Sultan gözleri görmeyen bir ermiş olduğu için Yunus'u gönül gözüyle takip eder. Yunus bir zaman yollara vurur kendini. Gittiği yerlerde insanlar bunun ne kadar keramet sahibi olduğunu anlarlar. Mevlana ile tanışır, onun övgülerini kazanır. Yunus o zaman kendine bu gücü kazandıran Tapduk Sultan'ın dergahına dönme arzusu duyar. Düşer yollara. Fakat kapısına vardığında geri çevrilir. Bir zaman bu hal devam eder. Fakat Yunus yılmaz bir derviştir ve Tapduk Sultan'ın gönlünü razı ederek dergaha kabul edilir. Bir yandan oğlu İsmail'in özlemi yüreğinde günden güne artar. Onu bulmadan ölmek istemediği için her fırsatta ona ulaşacak yollar arar. Tapduk Sultan Yunus'un içindeki şiir yeteneğini fark eder. Büyük toplantılarda Yunus'la atışmalar yapınca tüm dervişler Yunus'un tasavvuf aşkı ve becerisi karşısında boyun eğerler. Bir zaman sonra Tapduk Sultan, sen artık burada kalmamalısın. Bir şeyh olarak gezerek irşat yapmalı, kendi dergahını kurmalısın diyerek Yunus'a büyük bir görev verir. Derviş Yunus tekrar yollara düşer. Gittiği her yerde irşat yapar. Allah'ın kelamını yayar, insanlarla tasavvuf üzerine derin sohbetler yapar ve şiirlerini okur. Aynı zamanda oğlu İsmail'e çıkacak bir yol arar. Alamut fedailerinden, soğuk nefeslerden bir haber bekler. Son karar olarak doğduğu köy olan Sarıcaköy'e giderek orada bir dergah kurmak ister. İsmail bu arada Arnus'ta denilen bir celladın yanında yıllarca insanlara eziyet etmeye zorlanmış, Allah'a inancını yitirmiş, babasından nefret eder hale gelmiş bir zavallı olarak yaşamıştır. Daha sonra babasını tanıyan fedailer tarafından oradan kaçırılarak babasını bulması için bir zamanlar dedesinin yaşadığı köye bırakılmıştır. İsmail kaçırılırken yanına aldığı hazineyle kendisine bir çete kurmuştur ve yoldan geçen kervanlara, Alamutlulara saldırı düzenlemektedir. Kader bu ya, Yunus ile İsmail'in yolları bir dağ başında kesişir. İsmail ve çetesindeki kızanlar, Turakçın ve Yunus'u Alamut fedaisi zannederek pusu kurarlar. Vuruşma sonunda Yunus'un en büyük yoldaşı, arkadaşı Turakçın oracıkta boynundan yediği bir okla vefat eder. Zaten ikisinin de kılıcı yoktur. Turakçın elindeki asaya Allah'ın verdiği kudretle savaşmıştır.
İsmail'in çetesindeki bir kişi diğer kişinin öz babası olduğunu ona söyler. Önce inanmaz. Fakat sonra onu öldürmek istemez. Yunus'un İsmail'i görmeden Turakçı'nın ölümü üzerine yüzünü göğe çevirdiği anda kör olur. Sonra İsmail'i tanır ve onunla konuşur. Ona kendisini Sarıcaköy'e götürüp orada bir dergah kurmak istediğini söyler. Son dileği gerçek olur. Dergahına binlerce insan gelir. Yıllarca onun eteğinden nice dervişler çıkar. İsmail önce Allah'ı inkar etmiş ve babasına nefret kusmuştur. Fakat Yunus'un o güzel yüreği ve sabrı oğlunu hak yoluna çevirmeyi başarmıştır. Hakka yürüdüğü anlarda dilinden "Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim." Dizeleri dökülmüştür. İsmail'in yüreğine Yunus'un oğlu olma gururu, binlerce dervişin gönlüne ise dostun evi yer etmiştir.